Efendim, bu hafta mobilya ve dekorasyon bölümümüz için bir kez daha Paris'in banliyölerinden 93 bölgesi Sevran'da bulunan Mondi Home Moda Design'a konuk olduk. Özellikle evlenecek çiftlerimiz ekran başına. Bu haberimiz sizler için. Düğün sezonu açılmışken işletme sahibi sevgili Emine Hanım'ın evlenecek çiftlere güzel bir sürprizi var. Öğrenmek için haberimizin detayını birlikte izliyoruz.
Paris'in banliyölerinden 93 bölgesi Sevran'da bulunan Mondi Home Moda Design'ın işletme sahibi Emine Alankaya'nın düğün sezonuna girilirken düzenlediği yeni indirim kampanyası tüm hızıyla sürüyor.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler. Bizlerdeyiz. Şimdi sevgili Emine Hanımcığım, yaz sezonuyla beraber düğünler de başladı. Pandemi de birazcık böyle kısıtlamaların azaldığı bölüme geldi. Düğünlere de izin verildi. Evlenecek genç çiftlerimiz evlerini döşemeye başladılar. Dilerseniz hemen çok fazla vakit kaybetmeden ekran başında bizi izleyen evlenecek çiftlerimiz için öncelikle aynı zamanda ev dekorasyonunu değiştirmek isteyenler için bu yaza özel devam edecek kampanyadan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki geçen haftalarda düğün paketler başlamıştı. Onlar halen devam ediyor. 3 adet düğün paketimiz mevcut. Bütçeye göre tabii ki. Düğün paketlerimizin içerisinde koltuk takımı veya köşe takımı, yatak odası takımları komple şekilde, yemek odası takımları komple şekilde 3399 Euro'dan başlayan fiyatlardan.
Şimdi fiyatlar gerçekten cazip. Tüm ürünlerde de indirim var, ona da değineceğiz ama bunun dışında aynı zamanda seçenek koydunuz bu cazip fiyatların içerisine. Ben köşe takımı istiyorsam köşe takımı, koltuk takımı istiyorsam onu, ama bunda da seçenekler var mı aynı zamanda? Yani köşe takımı veya koltuk takımının içerisinde işte birçok köşem takımı ya da birçok koltuk takımı mı mevcut?
Tabii ki şimdi modellerine göre veya evlenecek çiftlerimizin salonuna göre bazen köşe takımı daha uygun oluyor. Biz de ona göre gençlerimizi kırmayalım dedik. Köşe takımı veya hani alternatif olsun.
Peki içeriğinde tam olarak neler var? Bir evi A'dan Z'ye döşeyebiliyor mu?
Tabii ki istiyorsanız söyleyeyim. Oturma grubu 3-2-1 veya 3-3-1 veya köşe takımı, yemek odası takımı, konsolu aynası, masa altı sandalye. Bazı modellerde gümüşlük var, bazı modellerde yok. TV sehpası.
Aynı şekilde yatak odası takımı, 4 veya 5 kapalı gardıroplar, baza başlık. Tabi burada 160'a 2 veya 140'a 190 odalarına göre ayarlayabiliriz. Döşekte 2 adet komodin, tuvalet masası ve tuvalet masası aynasıyla tamamlanıyor.
Yani evini A'dan Z'ye gelip Mondi Home'dan döşeyebilir. Bu da 3399 euroya tekabül ediyor. Gerçekten cidden çok uygun bir rakam. Peki ödeme koşulları nasıl? Aynı zamanda nakliye ve montaj?
Tabii ki ödeme koşullarımız peşin fiyata 10 taksite kadar ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Nakliye ve montaj aynı şekilde devam ediyor. Paris ve Paris civarı 100 kilometreye kadar ücretsiz nakliyat ve montaj yapıyoruz.
Peki bu saymış olduğunuz şeyler evlenecek çiftlerimiz ya da ev dekorasyonunu komple değiştirmek isteyenler için geçerli. Ama ben sadece koltuk takımına ihtiyacım var ya da genç odası takımı almak istiyorum ya da sadece baza başlık yatak almak istiyorum. Bunda ne gibi indirim var? Çünkü geçtiğimiz haftalarda tüm ürünlerde %50 indirim kampanyası devam ediyor demiştiniz. Yine geçerliliğini koruyor mu? Buna da değinelim dilerseniz.
Tabii yine geçerliliğini koruyor. Baza başlık yatak 3 modelimiz var. Enzo modelimiz, Asagro modelimiz veya Tango modelimiz 160'a 2 veya 140'a 190 olarak ebatında full ortopedi yatağımızla birlikte Coolmax 600 euro. Koltuk takımlarımız 3-2-1 veya 3-3-1 olarak 750 Euro'dan başlayan fiyatlarımız var.
Genç odalarında yukarıda çünkü yeni modelleri gördüm.
Evet, genç odalarımız da mevcut. Onların içerisinde de 3 kapılı gardırobı, çalışma masası, bazası, başlığı, yatağı, komodini 1300 Euro'dan başlıyor.
Koltuk takımlarına da değinelim isterseniz. Koltuk ve köşemler yaklaşık olarak fiyatlar nereden başlıyor, ne kadardan?
Şu an köşem takımlar 800 Euro'dan başlıyor. Şu an en pahalı koltuğumuz yeni modellerden üst kattaki modellerimiz tabii ebatına göre değişiyor. 1800 Euro.
Efendim peki ekran başında bizi izleyen, buraya gelmek isteyenler size nasıl ulaşacaklar? Onu da bilgisini verelim.
Bize Instagram sayfamız veya Facebook sayfamızdan ulaşabilirler. Moda Design Mondi Home sayfalarımızdan mağazamıza gelebilirler. Mağazamız Sevran'da 93 bölgesinde 39 Avenue Liège 93270 Sevran'dayız. Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyorum. Ekran başında izleyenleri de buraya bekliyorum.
Evet değerli izleyenler, biz bugün bir kez daha sevgili Emine Hanım'a konuk olduk. Yaz boyunca bu dev kampanyanın devam edeceği haberini aldık. Evlenecek çiftlerimiz veya ev dekorasyonunu yenilemek isteyenleri buraya davet ediyoruz. Bizden söylemesi, evini Mondile, hayatını yenile diyoruz efendim.